Ellerim tombik tombik, Kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saçlarım bak ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun. Koşup da doktoru bulursun, doktor gelir odana, İğne yapar popona, ay ay diye bırma, koşup da anneni çağırma. Nay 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 nay. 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 Nay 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 nay. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görürler. Saçlarım bakım ister, hele dişler hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma.